Mekan oldukça minnoş ve küçük. Bu şekilde.
Aa, çok iyi olur ya.
Churroslar içeride pişiyor. Bakın. Dolgular da burada yapılıyor. Birazdan geliyor malzemeler. Servis. Malzemeyi alıyorsunuz böyle. Güzelce çöküyorsunuz, yiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle muzlu çilekli mi almıştık kız biz? İkişer ikişer götüreceğiz bakalım. Ana ortalarını yarmışlar. Evet, önce muzludan başlıyoruz. Karıma daha büyüğünü bıraktım ben. Minnoşu alıyorum. Hmm. Ha, güzel şu.
Tabii ki güzel.
Bir sene önce mi ne gelmiştik? Bunu da sağlayayım, sonra soslayacağım. Hmm. Sanki çilekli daha güzel, hoşuma gitti. Muzu da güzel ama çilekli daha güzel. Bu sosa bandırıp da bir götüreyim şöyle bakayım. Çikolata sosuna. Hmm. Oldukça lezzetliymiş. Unutmuşum tadını. Ah, şimdi karımla beraber bunu götüreceğiz. Hadi afiyet olsun bize bakalım.